Ben aslında...
Kök budur. Azeri lafı yanlıştır.
Aa,
Yanlıştır. Evet, Azerbaycanlı demek gerekir. Azeri çünkü çok küçük bir etnik grubun adıdır. Biz yanlış olarak kullanıyoruz. İlk önce kızıyorlardı, artık alıştılar. Size başka bir sır daha vereyim. Azerbaycanlara Türk demenin Turancılıkla falan alakası yoktur. Çünkü 1936 Sovyet Anayasası'na Stalinist tedbirlere karşı Türktü hepsi. Komünist şairler bile Türk derlerdi. Bakü'nün Türk kızları falan. Bilsem getirirdim mesela Rusça Türkçe lügat diyor. 1928'de basılanı.
Azerilerin Türkçesi bu.
İşte bildiğin Azerbaycan Türkçesi adı öyleydi. Yani bu bulunan bir lügattır.
Bizim Turancılıkla alakası yok. Rusların bile söylediği bir şey bu.
Alakası yok efendim, yok.
Evet.
Türk denir herkes. Yani şimdi Azerbaycan peki eyvallah. Yani ona da bir şey yok. Ama bazı şeylerin kökünü bilmek lazımdır. Ondan sonra ona göre kullanmaktır. Benim ricam Azerbaycanların bile kızdıkları bu Azeri lafını kullanmamak lazım. Yani bu gibi tabirlere çok dikkat etmek lazım. Bu bilgisizliktir.
Niye alınıyorlar ki bundan, ne var?
Çünkü Azeri başka küçük bir grup, etnik grup.
Küçük bir etnik grubun, evet.
Yani Azerbaycan halkının ondan pek alakası yok. Doğru laf değil. Biz Azerbaycanlıyık derler.
Kökü dili aynı değil mi Azerilerin?
Hayır, coğrafyadan alır adını.
Coğrafyadan alır. Ha.
Yani ondan o çok önemli bir şeydir. Azerbaycan dili diyor yani onun ayrı bir dil olduğunu söyleyenler bile. Bunu resmi tutumu, çoğunluğun tutumunu kabul etmek gerekir. Hırlanmanın lüzumu yoktur. <laughs> Fakat bazı şeyleri de bilmek gerekir. Yani bu kadar basittir bu.
Evet.